Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Şengün, göçmenlik avukatı. Aralık ayında arkadaşlar Instagram'ımdan da paylaşmıştım. ABD Dışişleri Bakanlığı J-1 vizeleriyle ilgili büyük bir değişikliğe gittiğini açıkladı ve ben de bu videoda size bu değişiklik nedir ve Türkiye'yi nasıl ilgilendiriyor, iltica edenleri nasıl ilgilendiriyor, evlilik yoluyla yeşil karta başvuru yapmak isteyenleri nasıl ilgilendiriyor? Bu konularda kısaca sizlere bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar J-1 vizeleri ki Türkiye'den en en fazla alınan vize türlerinden bir tanesi. Amerika'ya gelip burada yazın ya da yılın herhangi bir dönemi belli bir süre çalışıp bir ayda gezmek, Amerika'yı görmek için verilen bir vize. Farklı sebepleri de var J-1 vizesinin ama Türkiye'den en fazla alma sebebi bu arkadaşlar. Türkiye vatandaşlarının genelde work and travel, işte çalışma ve gezme denen diye bilinen vize türü. Bu vize türlerinde bazı durumlarda sizin vizenizin üzerinde 2 yıl Türkiye'ye dönme kuralı oluyor arkadaşlar. Birçok müvekkilimizde bunu görüyoruz. Diyor ki sen Amerika'daki işini, work and travel'ına geldin, burada çalıştın, bir ay gezdin. Türkiye'ye döndükten sonra 2 yıl kendi ülkende kalacaksın ve daha sonra ancak Amerika'ya tekrar gelebilirsin şeklinde bir kural oluyordu. Ve kişi diyelim ki Amerika'ya J-1 ile geldi ve 2 yıl Türkiye'ye dönme kuralına tabi. Burada Amerikalı ile evlenip yeşil kart başvurusu yapabilmesi için o 2 yıl kuralını kaldırmamız gerekiyordu öncelikle. Şimdi bunların hepsi değişti arkadaşlar. Aralık ayında yapılan açıklamaya göre bu J-1 vizelerinde 2 yıl kendi ülkesine dönme kuralı belirli ülkeler için kaldırıldı ve Türkiye'de bu ülkelerden biri arkadaşlar. J-1 vizesi başvurusu yapacaksanız artık bu 2 yıl Türkiye'ye dönme kuralı yüzünden endişe etmenize gerek yok. Bu durum tabii ki Türkiye vatandaşları için çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Çok iyi bir haber arkadaşlar. Ancak şöyle bir detay var. Bu liste ülkelerin işte hangi ülkelerden gelen kişiler bu 2 yıl kuralına tabi olmayacak listesi sadece meslek bazlı 2 yıl kuralını etkiliyor. Örneğin Amerika'dan ya da kendi ülkenizden hükümet desteği almış iseniz, örnek veriyorum, yine hala 2 yıl kuralına tabi olabilirsiniz. Ama work and travel gibi burada 3 ay çalışıp bir ay tatil yapma şeklinde ne Türkiye hükümetinden ne Amerika hükümetinden destek almamış iseniz Bu 2 yıl kuralı artık size tabi olmayacak. Yani siz bu kurala tabi olmayacaksınız. Size uygulanmayacak. Gerçekten çok iyi bir haber. Özellikle hangi dosyaları etkiliyor? Amerika'da kişi geliyor buraya J1 vizesiyle, birisiyle tanışıyor. Tanıştığı kişi Amerikalı, beraber olmaya başlıyorlar, beraber yaşıyorlar ve evlenmek istiyorlar. Yeşil karta başvururken bu 2 yıl kuralını kaldırtmak gerekiyordu. Artık bu gereklilik olmayacak. Şu anda siz J1 vizeniz şu anda olsa bile ve bu mesleki sebepten dolayı J1 almışsanız, yani hükümet sponsoru olmamışsa size ve diğer koşullarda yoksa, o zaman 2 yıl yazsa bile artık onu kaldırtmanıza gerek olmayacak. Peki ilticada durum nasıl? Şimdi zaten kişinin vizesinde 2 yıl kuralı olsa bile arkadaşlar iltica başvurusu yapılabiliyordu. Şimdi de hala yapılabilecek. Yani 2 yıl kuralı zaten iltica yapmaya engel değildi. Kişi J1 ile geldi, vizesinde 2 yıl kuralı var. O 2 yıl kuralını kaldırtmakla uğraşmadan iltica başvurusu yapılabiliyordu. Hala da yapılabilecek. Zaten de 2 yıl kuralı kalkacak. Evet, bu konuda sizlere bilgi vermek istedim. Çünkü Instagram'da gördüm, birçok mesaj attınız, J1 bu yeni kuralı biraz açıklar mısınız diye. Ben de sizlere biraz açıklamaya çalıştım. Bu şekilde iyi bir haber, güzel bir haber. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, güvende kalın.